Merhabalar sevgili arkadaşlar. Temel Seviye Bağlama Eğitim serimizin otuzuncu dersindeyiz. Bayağı bir yol kat ettik. Az kaldı orta seviyeye geçmek için ama sabretmenizi istiyorum. Bugün çok güzel bir eser çalışacağız. Herkesin sevdiği, dünyaca benimsenmiş bir eser çalışacağız. Bağlamaya da çok yakışan eserlerden bir tanesi. Bugün Leylim Ley çalışacağız arkadaşlar. Sözler Sebahattin Ali'nin, müzik Zülfü Livaneli'nin arkadaşlar. Çok tatlı bir eser. Herkesin kulağına çalınmış bir eser. Bağlamanızın akordunu alt tel Si, orta tel Mi, üst teli de La olarak çekiyorsunuz. Ve Leylim Ley türküsünü La tonunda beraber çalalım. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, eserlerimiz artık büyüdü. Bu eserleri çalıp okuyabilmemiz için solfejini kafamıza ezberlememiz, kafamıza yazmamız şart arkadaşlar. Yani bu eserlerin solfejini ezberlemeden, bağlamaya yansıtmadan akılda asla kalıcı olmuyor. Artık siz buna alıştınız. Uzun ince bir yoldayım, Çanakkale türküsünde, değil mi? Bu eserlerde de artık skalamızın ne kadar geniş olduğunun farkındasınızdır. Türkünün solfejini kafanıza yazmadığınız sürece bu türküyü ezberlemeniz ya da icra etmeniz imkansız arkadaşlar. Bize sordukları zaman işte şu türküyü biliyor musun diye sordukları zaman biz biliyoruz diyoruz. Neye dayanarak biliyoruz diyoruz? Çünkü kafamıza solfejini yazmışızdır arkadaşlar. Siz de bu türkülerin solfejini kafanıza mutlaka oturtturup o şekilde icra edin. Çünkü öyle bir seviyeye geldiniz ki artık bağlamadaki notaların yerlerini, tel numaralarını, parmak numaralarını artık siz çok iyi biliyorsunuz. Bu aşamadan sonra sadece yapmanız gereken istediğiniz türkünün solfejini ezberlemek. Onun için başlayalım bakalım solfejiyle ne demişiz, neler yazmışız. Donanımıza baktığımız zaman başta bir si bemol var. Si bemolün yerini biliyorsunuz. Si bemolümüz burası. Değil mi? İki dörtlükte bir eser olarak gözüküyor. En başta Ankara tartımları var. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la. Dört tane si, la, la var. Hadi onu bir yapalım, nasıl bir şey olacak? Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la. Değil mi? Leylim Ley'in girişini de bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bakın bu sefer senyo biraz daha üçüncü ölçüden itibaren başlıyor. Demek ki en sondaki senyodan dönüş yaptığım zaman bu baştaki si la la kısmını yapmayacakmışız. Solfejime devam ediyorum. En baştan alarak si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, la, la. Yaptım.
Birinci dolabın içine girdik değil mi arkadaşlar? Birinci dolabın içerisinde ne yapacağız? Röprizden röprize dönüş yapacağız. Yani o senyonun olduğu yere birinci portenin üçüncü ölçüsüne. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, re, re dedik. Hop, ikinci dolaba atladık. Gelibolu yazmışız. Si, la, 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 si, la, la, la yaptık. Eserin ilk üç portesinin solfejini bu şekilde yapmış olduk. Hadi gelin bir kere daha beraber yapalım sevgili arkadaşlar. En baştan başlayarak. Hazır mıyız? Beraber. Son, iki, üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, la, la, dönüş. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re ve si, la, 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 si, la, la, la. Dördüncü portredeyim. Orada bir geçici bir arızam var. Si bemol ikiye geç demiş. Si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, si, la, sol. Beşinci portenin başında. Birincisi si bemol ikili, si, si, la, sonra si bemollü, si, la, sol yapıp la, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, la, la. Altıncı portredeyim. La, si, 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 la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la yapmış. Ondan sonra da Senyo'dan Senyo'yu beni çevirmiş. Hadi en baştan bir kere daha yapalım arkadaşlar. Solfeji çok önemli bu eserin. Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, la, la, dönüş.
Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, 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 si, la, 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 si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, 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 si, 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 la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la şeklinde türkünün solfejini yapabiliriz. Arkadaşlar mutlaka bu solfeji ezberleyin. Bunu ezberledikten sonra çalma işi o kadar kolay olacak ki bana güvenin. Solfejini ezberleyip ondan sonra çalmaya çalışın. Evet, baştaki iki ölçü neydi? Ankara tartımlarıyla tabii. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la şeklinde. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la yaptınız. Ağır ağır yapalım. üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la şeklinde. Re'ye birinci parmağını koy. Ne diyor? Birinci portenin üçüncü ölçüsü. Re, mi, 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 mi. Değil mi? Re, mi, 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 mi. Birinci parmak buradaysa otomatik zaten üçüncü parmağın yerleşecek oraya. Re, mi, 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 mi şeklinde. İkinci porte mi, re, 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 do, do. Birleştirelim. Mi, re, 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 do, do. Do'ya ne yaptım? Birinci parmağımla gittim beraber. üç, dört. Mi, re, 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 do, do. üç, dört. Mi, re, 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 do, do. Birleştir şimdi orayı. Re, mi, mi kısmını. Birinci portenin üçüncü ölçüsü ile ikinci portenin birinci ölçüsünü birleştiriyoruz. Son, iki, üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do. Bir daha. üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do. Süper.
Geldi ikinci portenin ikinci ölçüsü. Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Değil mi? Üçüncü ölçüsünde bağlamış oldum. Neydi? Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Bir daha. Üç, dört. Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Bir daha. Üç, dört. Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Değil mi? Ne yapalım? Birinci portenin o sonu senyodan sonra ve ikinci porteyi komple birleştirmeye çalışalım. Hadi. Re, mi, mi kısmından. Son, iki, üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do. Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Şeklinde. Bir daha çalalım. üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do. Re, mi, mi, re, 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 mi, re, do. Okey miyiz? Üçüncü porte ne diyor? Re, mi, mi, re, re, re. Çok güzel. Alışkan olduğunuz yer. Re, mi, mi, re, re, re yapacak. Re, mi, mi, re, re, re. Sonra birinci dolabın içine si, la, la, si, la, la yapacak. Beni tekrar röprizden röprize atacak. O kadar çok do, re ve mi arasında gidiyoruz ki arkadaşlar. Yani en başta söylediğim gibi bu türkünün solfejini mutlaka ezberleyip o şekilde icra edin. Şimdi o zaman senyodan itibaren birinci dolabın içine, yani üçüncü portenin ikinci ölçüsüne kadar birleştirerek icra edelim arkadaşlar. Hazır. Son, iki, üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, la, la. Süper. Röpriz yapacak. Hem tekrar olsun. Sonra ikinci dolaba bağlayalım. Ankaralı olacak. O da anlayacaksınız zaten. Dönüş yaptım. üç, dört. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re. İkinci dolap. Si, la, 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 si, la, la, la.
Yani birinci dolapla ikinci dolap arasında birinde Ankaralı si, la, la, si, la, la. İkincide Gelibolulu si, la, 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 si, la, la, la yapmış olduk. Şimdi ilk üç porteyi ne yapalım? Bir tekrar edelim arkadaşlar. Baştan alalım sonuna kadar ilk üç porteyi dolabın dönüşüyle beraber birleştirmeye çalışalım. Son iki, üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, dönüş. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, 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 si, la, la, la. Süperiz. İlk üç porteyi bu şekilde oturtturduk. Dördüncü portede si bemol ikiye geç demiş. Koy birinci parmağını si bemol ikiye. Ne diyor orada? Si, do, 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 si, la, sol. Buraya kadar bir çalalım. Dördüncü portenin ikinci ölçüsü. Koyduk si bemol ikiye. Si, do, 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 si, la, sol. Solü ister boş çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir daha yapalım. üç, dört. Si, do, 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 si, la, sol. Değil mi? Bir kere daha yapalım. üç, dört. Si, do, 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 si, la, sol. Değil mi? Burada ne demiş? Si, do, re, si, do, do, do. Şimdi burada iki tane parmak numarası göstereceğim. Birincisi benim istediğim tarzda. Yani si bemol iki ikinci parmağını koydun. Si, do, re yetiştirebiliyorsan serçe parmağını re'ye yetiştirip si, do, re, si, do, do, do şeklinde yapmanı tavsiye ediyorum. Parmaklar açılsın. Si, do, re, si, do, do, do. üç, dört. Si, do, re, si, do, do, do. üç, dört. Si, do, re, si, do, do, do şeklinde. Diyelim parmağın yetişmiyor. O zaman ne yap? Birinci parmağını kaydır do'ya, re'ye üçüncü parmağınla bas. Si, do, re, si, do, do, do. Bu da senin için bir seçenek. Si, do, re, si, do, do, do.
Şeklinde. Si, do, re, si, do, do, do şeklinde. Tercihi sana bırakıyorum ama ben serçenin bu şekilde açılması taraftarıyım arkadaşlar. Yani yapmaktansa hani bu parmakları her birini işlevsel hale getirebilmek için serçeyi uzatmanı tavsiye ediyorum. Ha, ki yetişmedi. O zaman birinci parmağını kaydır ve Re'ye üçüncü parmağını basabilirsin. Şimdi dördüncü porteyi bir çalalım. Her şeyi bir birleştirelim. Si bemol ikili olan yer. Son, iki, üç, dört. Si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, do, do şeklinde. Bir kere daha. üç, dört. Si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, do, do. Bir kere daha. üç, dört. Si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, do, do. Süperiz. Beşinci portede ne diyor? Birincisi si bemol iki, si, si, la yapmış. Sonra si bemole düşmüş. Si, la, sol. Buna dikkat. Si, si, la, si, la, sol. üç, dört. Si, si, la, si, la, sol. üç, dört. Si, si, la, si, la, sol. Sonra la, si, si, la, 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 la. Si, la, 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 si, la, la, la. Evet, oradaki la, si, si, la, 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 la'ya beş iki sıfırı da koydum arkadaşlar. Hiç problem değil. Direkt yapıştırabilirsiniz. Beşinci porteden bir daha alalım. üç, dört. Si, si, la, si, la, sol. La, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, la, la. Değil mi? Şeklinde. Hep birbirini tekrar eden cümleler var zaten. Onun için akılda kalıcı zaten. Leylim Ley dünya çapında çok geniş bir türkü. Birbirini tekrar eden melodiler olduğu için akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. Bu da bitiyor. Beşinci porte bir daha. Son, iki, üç, dört. Si, si, la, si, la, sol. La, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, la, la.
Şeklinde. Şimdi en baştaki üç porte birbiriyle beraber, bu dördüncü ve beşinci porte de birbiriyle beraber cümle olarak arkadaşlar. Şimdi bu dördü ve beşinci porteyi birbirine birleştirelim. Nasıl bir şey çıkacak ortaya hem de çalalım. Si do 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 si la sol si do re si do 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 si si la si la sol la si si la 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 si la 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 si la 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 şeklinde. Son, iki, üç, dört. Si do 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 si la sol si do re si do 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 si si la si la sol la si si la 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 si la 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 si la la la. Bir daha aldık mı? Son, iki, üç, dört. Si do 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 si la sol si do re si do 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 si si la si la sol la si si la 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 si la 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 si la la la. Süperiz. Son iki porte zaten birbirlerine benzeyen, tamamıyla Ankara tarifinde la, si ve sol arasında giden cümleler var. Ne demiş? Altıncı porte. La, si, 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 la, sol. Değil mi? Oraya üç ve yuvarlak koymuş. Yani üçüncü tele vur demiş. La, si, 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 la, sol. Son porte. La, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la şeklinde. Sol, la, si arasında üç nota arasında gidip gidip gelmiş. Hadi bir daha alalım. Son iki porteyi birleştirelim. Son, iki, üç, dört. La, si, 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 la, sol. La, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la. Okey miyiz arkadaşlar? Eserin solfeji, bağlamadaki yeri, parmak numaraları bu şekildeydi. Tahmin ediyorum iyice çalıştınız ve bütün pozisyonları oturtturdunuz. Bu serçeler dahil. En baştan başlayacağım. Sonuna kadar eseri icra etmeye çalışacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Saydım. Son, iki, üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, Mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si. Dönüş. Re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, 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 si, la, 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 si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, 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 si, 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 la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la şeklinde eserin düşük bir tempoyla solfeji ve icra edilme şekli bu şekildeydi. Türkünün sazı ve sözü zaten birbiriyle iç içe. Ne yapacağız ondan sonra? Senyo'dan senyo'ya dönüş yapacağız. Baştaki si la la si la la kısmını, yani intro diyelim ona. Intro kısmını yapmayacağız. Re mi mi kısmından çalmaya da devam edeceğiz. Bu türkü nasıl bir hıza gelmesi lazım arkadaşlar? Şu hıza gelmesi lazım. Bakın. Dönüş şeklinde bu tempoya gelmesi lazım arkadaşlar. Aralarda çarpmalar koydum. Artık siz bunları biliyorsunuz. Bakın do'da, si bemol ikide ve mi'nin olduğu yerlerde fa çarpması. Bunları artık yapın arkadaşlar. Yani artık orta seviyeye doğru geliyoruz. Bakın sade haliyle, yani süslemeye kalksak leylimleye neler neler koyabiliriz ama şu andaki ihtiyacımız olan çarpma süslemelerini mutlaka kullanalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu eserin en minimizel, yani temel halini düşünün. Bu temel hali bu şekilde. Bunu istediğiniz kadar istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Bakın si la la'yı üstten aldım mesela. Çünkü üst telde bura beş iki sıfırda biliyorum ki ben si la la si la la bura olacağı için bakın beş iki sıfırda direkt diye de yapabiliyorum. Bakın doğaçlama şu anda çıkan bir şey. Şeklindeyken diye de icra edebilirsiniz. Dediğim gibi eklemeye kalksak birçok şey ekleyebiliriz ama şu temelini tam oturtturacaksınız. Ondan sonra da eseri istediğiniz gibi süsleyeceksiniz arkadaşlar. Bir tane saz çalacağım, bir kıta da söyleyeceğim arkadaşlar. O şekilde eserin bir de örneğini çıkartmaya çalışacağım. Hazır mıyız? En baştan aldım. Ağır ağır çalıyorum yine arkadaşlar. Hızlı çalmayacağım. Beraber. Son, iki, üç, dört. Si, la, la, si, la, la, si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re, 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 si, la, la, si, la, la, re, mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, re. Gelibolu. Si, la, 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 si, la, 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 si, do, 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 si, la, sol, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, si, la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, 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 si, la, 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 si, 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 la, sol, la, si, si, la, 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 si, la, la, si, la, la. Döndüm daldan düşen kuru yaprağa, leylim ley. Seher yeli dağıt beni, kır beni, leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa, leylim ley. Yarim çıplak ayağına sür beni, leylim ley, leylim ley, leylim ley deyip senyodan senyoya re mi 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 kısmına tekrar dönüş yapacaksınız arkadaşlar. Bu dersimiz şimdilik bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.